Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Değerli izleyenlerimiz, kıymetli gençler, Ramazan-ı Şerif'in son on gününde bulunuyoruz. İlk günleri rahmet, ikinci on günleri mağfiret ve bu son on günleri de cehennemden kurtuluş günleri diye Peygamberimiz tarafından ifade edilerek bize bilgi verilmiştir. Allah hem rahmetine hem mağfiretine hem cehennem azabından kurtuluşuna vesile eylesin. Bize bunları nasip eylesin. Dün akşam itibariyle Kadir Gecesi diye ibadet ettik, dua ettik. Allah kabul eylesin. Ama Kadir Gecesi Ramazan'ın son on gününde, on gecesinde saklıdır. Ee, her anı, her günü, her geceyi değerli bilmek çok önemli. Çünkü en değerli şey zamandır. Her şey zaman içinde olmaktadır. Zaman dünyaya aittir. Bizim için e, zaman doğduğumuz anda başlıyor, ölünceye kadar devam ediyor. Bizden önceki, bizden sonraki zamanlar başkalarını ilgilendiriyor ama bizimle ilgili olan bu zamanı en güzel şekilde değerlendirmek bize vazifedir. İşte biz böylece e, bir imtihan halinde yaşıyoruz yeryüzünde. E, zamanların en hayırlısı e, ay olarak e, Ramazan kabul edilmiştir. on bir ayın sultanı. Evet, günlerin en hayırlısı Cuma ve bayram günleri. Bir de hac günü olarak kabul edilmiştir. O da bayram arefesiyle beraberdir. Gecelerin en hayırlısı da Kadir Gecesi'dir. Çünkü Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Kerim inmeye başlamıştır. Ve öyle bir kıymet takdir edilmiş ki Cenab-ı Hak tarafından Kadir Suresinde de açıkça ifade edildiği gibi bin aydan daha hayırlı bir gece olarak. Yani bunun manası tabii bin ayda yapılan ibadeti, hayrı bir gecede yapmak mümkün değil ama inanarak ve sevabını Allah'tan isteyerek bu gece Kadir Gecesi diye bir insan gönlünde bir talep, bir istek, bir arzu, bir sevgi varsa ve ibadetlerinde düzenli yapıyorsa, yani gündüz orucunu tutuyor, akşam yatsı namazlarını kıldı teravihle beraber, Dualar etti, niyaz etti, tevbe etti, salavat getirdi, Kur'an okudu. Dostlarını aradı, tebrikleşti veya ziyaretleşti, her neyse. E, fakire, yoksula sadaka verdi. Sonra da sabah namazında kalktı, kıldı. Sahurla beraber. Sahurda kalkınca zaten bir teheccüd namazı kılınır. Ondan sonra sabah namazında kılıp yattı. Dolayısıyla o geceyi ihya etti sayılır. Kaynaklarımız, dini bilgiler böyledir. Allah bizi ihya etmiş olanlardan eylesin. Tekrarında nasip eylesin. Hepinizin e, Kadir Gecesi'ni ben e, tebrik ediyorum. E, ömrünüz uzun olsun. Allah çok iyi günler göstersin. Hepinize sağlıklı günler göstersin. Bilhassa şu e, sıkıntılı günler hem devletimiz için hem milletimiz için, okuyan ve çalışan herkes için zor günler. Bu günlerin bir an önce e, gitmesini temenni ediyoruz, dua ediyoruz. Allah kabul eylesin. Bu virüsten ümmeti Muhammed'i kurtarsın. Bunun için biz elimize gelen imkanları kullanarak işte maskeydi, mesafeydi, temizlikti, kalabalıklara girmemekti falan, hem kendimizi hem başkalarını korumuş olup vazifemizi yapmış olacağız ve bundan da sevap kazanacağız inşallah. Evet, şimdi konumuza gelirsek bugün sizlere Kur'an-ı Kerim'in iniş sırasına göre yirmi sekizinci suresi ee, ama Kur'an-ı Kerim'de yazılmış bulunan sure sırasına göre doksan beşinci suresi olan Tin, yani incir veya incir ağacı suresini okuyup anlamaya, anlatmaya çalışacağım. Allah lisanımızı hatalardan muhafaza eylesin inşallah. Kıymetli izleyenlerimiz, sevgili gençler, bu sure sekiz ayettir. İsmini de ilk kelimesi olan tin ve tini diye başlayan tin kelimesinden almıştır. Ee, bu sure insanların e, yaratılışının hikmetini anlatır. İnsanın ne kadar değerli bir varlık olduğunu anlatır. Ancak bu değerini korumazsa ne kadar kötü durumlara düşeceğini, değerini koruyabilirse de ne gibi bir mutlu sona kavuşacağını, ulaşacağını anlatır. Çok önemli bir sure. Bütün sureler önemli ama bize çok önemli dersler, öğütler veriyor. Evet, başlayalım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tini ve zeytuni. Allah gene bu surede de hem peygamberimize hem o iman etmiş ashabına hem müşriklere, herkese ve hepimize, dünya durdukça Kur'an duracağına göre herkese bu sureyi e, Bize indirmiş, peygamberimize indirmiş ve önemini anlatmak için de vallahi manasına gelen vav'la başlamış oluyor. Vallahi şuna dikkat edin ki yani Allah kendi adına yemin etmiş oluyor. Buna vavul kasem, yemin vavı denir. Burada işin önemini vurgulamak için kullanılır bu vav harfi. Ve tini, tine, incire veya onun ağacına veya onun yetiştiği uygun e, iklime, mekanlara, yöreye yemin olsun ki. Ve zeytuni aynı şekilde zeytine. Zeytin deyince zeytin yediğimiz yemiş zeytin, siyah yeşil neyse veyahut da onun yağı da zeytindir. Zeyt, yağına zeyt denir, zeytin meyvesine denir. Aynı şekilde onun ağacına da yemin edilmiştir diyor kitaplarımız. Baktım. Ee, bir de onun zeytin her yerde yetişmez. İncir de öyle, her yerde yetişmez. Bunların, bu meyvelerin yetiştiği yerler e, dünyanın özel yerleridir. Ülkemizde de öyle. Mesela Karadeniz'de zeytin ağacı yok. Ben İç Anadolu bölgesinde Çankırılıyım, Ilgazlıyım. Bizim orada zeytin ağacı olmaz. İncir de olmaz. Olsa da incir az olur. Ama zeytin olmaz. Her yerde olmaz. Bilhassa ve tini ve zeytuni'den maksadın e, Musa Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın, diğer e, İsrailoğullarının ve onların peygamberlerinin en çok yaşadığı e, iklim olan işte Kudüs ve civarı, Suriye, Kudüs, Mısır, e, Ürdün, e, bugünkü İsrail toprakları, işte buralarda zeytin daha çok yetişiyor. Bu arazinin önemine e, Allah vurgu yapıyor. Çünkü beşeriyetin e, kültür birikimi orada. Peygamberler orada görevli. İnsanları orada irşad etmeye çalıştı. Ama ne hikmetse oranın insanlarını düzeltmek de hiç kolay olmadı. Hala da düzelmiş değiller. Bu Orta Doğu dediğimiz yer e, e, Peygamber Efendimiz'e e, biri geliyor, Necitli biri, çöl, Arabistan orta kısmında yaşayan insanlara Necitliler derler. Şu anda Suudi Arabistan'ı yöneten yöneticiler de bu Necitlidir. Ortadaki çölün insanları, Bedeviler yani, medeni değiller. Geliyor diyor ki e, e, Peygamberimize bize dua eder misin diye soruyor. Sen nerelisin diyor. Ben Necitliyim. Allahümme barik lena Şamena ve Yemenena diye dua ediyor. Allah'ım Şam ve Yemen'imizi mübarek kıl. Adam diyor ki Necid'e de dua eder misin? Allahümme barik lena Şamena ve Yemenena diyor Peygamberimiz.
Üçüncü defada Necidena'yı da ilave ediyor. Peki, yani mübarek yerlerdir bunlar aynı zaman. Niye peygamberler orada? Ee, onların mümin ashabı, ümmetleri orada. Hep kötü insanlar değil, iyi insanlar da var. Ama peygamberler nereden çıkar? Bu önemlidir gençler. Peygamberler o gün için yeryüzünde en kötü e, lüklerin, en fazla kötülüklerin yaşandığı, yapıldığı, icra edildiği yerlerde görevlendirilir. Orada dünyaya gelir, oranın halkını düzeltmeye çalışır, uğraşır durur ve mecbur olur hicret etmeye. Başka bir yere de göçer gider. Aynı şey Peygamberimizin başına gelmiştir. Peygamberimiz Hazreti İsa'dan beş yüz yetmiş bir sene sonra dünyayı şereflendiriyor. Mekke'de, Kabe'nin olduğu yerde dünyaya geliyor. Arabistan nasıl bir yer? Daha önce Hazreti İsmail'den sonra hiç peygamber gelmemiş. En son oraya gelen, orayı irşad eden peygamber İsmail Aleyhisselam, babası İbrahim peygamber az kalmış orada, çok kalmamış, Kabe'yi yapıp dönüp gitmiş falan. Şimdi İsmail peygamberin etkisi de azalmış. Ama hem İbrahim peygamberden hem İsmail peygamberden etkilenen insanlar var. Bunlara Hanifler deniliyor. Bunlar puta tapmıyor. Bunlar mesela içki de içmiyorlar. Bunlar zina da etmiyorlar. Namuslu, iffetli, temiz, düzgün bir hayat yaşıyorlar. Sabah ve akşam da dua mahiyetinde ibadet ediyorlar. Buna haniflik deniyor. Bunlar düzgün insanlar. İşte Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem mesela dedesi Abdülmuttalip böyle bir insan. Ebu Bekir böyle bir insan. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aynen böyle bir insan. Gençliğinde, çocukluğunda, gençliğinde. Ailesi böyle insan. Ama Mekke'nin insanları genellikle, çoğunlukla puta tapıyorlar. Müşrikler. Ve bunu çok ileri seviyeye getirmişler. Ve dünyanın en adeta yaşanmaz yeri haline gelmiş Mekke o gün itibariyle yeryüzünde. Ondan sonra Hazreti Muhammed'i son peygamberi, en büyük peygamberi Allah Kur'an-ı Kerim de göndererek orada görevlendiriyor, peygamber yapıyor ve onlar düzeltmeye çalışıyor. Şimdi Mekke'de altı yüz on yılında ilk Kur'an ayetleri indi. İşte Kadir Gecesi bir önceki gece bunu anlatıyor. İndiği gecede çok değerli bir gece, bin aydan hayırlı kılınmış. Ramazan ayı da Kur'an'ın indiği bir ay olması sebebiyle bir oruç ayı, sadaka ayı, yardımlaşma ayı olmuş. Böyle e, mübarek ay olmuş. on bir ayın en değerlisi Ramazan ayıdır. Uzatıyorum belki, bağışlayın ama bu giriş önemli. Şimdi böyle bir pozisyonda Peygamberimiz geldi, vahiy geldi. O artık insanları görev icap, ikaz etmeye, irşad etmeye çalışıyor.
Allah'a ibadet edin. Allah var ve birdir. Her şeyi yaratan O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Bu putlar batıldır. Bunlardan size bir fayda gelmez. Bunlar ne kendilerine faydası olan varlıklar veya işte nesneler, ne de inananlarına size faydası olan şeyler. Değil böyle bir şey. Bunların hiçbir gücü, kuvveti yok, iradesi yok, konuşması yok, öğütü yok, nasihat yok, vahiy yok, faydası yok ve değeri yok diyor. Bunlar anlatıyor ama o zamanın insanlarının hoşuna gitmiyor. Onun için daha önce atalarının inandığı inançta kalmaya çalışıyorlar ve Peygamberimize mütemadiyen ve müminlerle iman etmiş mücadele ediyorlar. Hak batıl mücadelesi Mekke'de devam ediyor. Ama çoğalanlar müminler. Ee, birbirleriyle adeta kenetlenmişler. İyiliği yaşamaya, yaşatmaya çalışıyorlar. Kötüye karşı mücadele ediyorlar. Canlarını bile ortaya koymuşlar. Hiçbir şeyden çekinmiyorlar ve korkmuyorlar. Böylece başarı trendi yükseliyor. E, müşrikler gittikçe huzursuz oluyorlar. Daha agresif davranıyorlar. E, e, nasıl söyleyeyim, istemedikleri olunca tabii bu sefer e, peygamberimize ve müminlere, Müslümanlara zarar ziyan vermeye çalışıyorlar. Öldürmeye çalışıyorlar. Nitekim öldürdükleri sahabeler var. Öldürüyorlar. Hatta aç bıraktılar. Etraflarını muhasara ettiler. Üç yıl hiç kimseyi dışarı çıkartmadılar. Kimseden yardım gelmesini, hiç kimsenin yardım etmemesi için engel oldular. Böyle bir kötülük dönemi oldu. Bu Mekke'de gittikçe arttı. Hicrete kadar artarak devam etti. İşte bu ayetler o dönemlerde inen ayetlerdir sevgili gençler. Ama Mekke döneminin daha ilk zamanlarında inen, diyelim dördüncü, beşinci yıllarında, on üç senenin dördüncü, beşinci yıllarında benim tahminim, anlayabildiğim kadarıyla inmiş ayetler ve surelerdir. Tin suresi de böyle. Allah şimdi Mekke'ye vurgu yapmadan, Mekke'nin önemini anlatmadan önce Araplar bilirler, ticaret yaptıkları için çok seyahat ediyorlar kervanlarla. Mesela o dönemde, biraz sonraki surelerde de anlatacağız. E, Lilafi'de daha iyi anlayacağız. E, yazın daha ılıman olan, serin olan kuzeye doğru. Kışın daha e, sıcak olan, e, kış olduğu için de iklimi güzel olan Yemen'e doğru. Hatta batıya, Habeşistan'a doğru, denizi geçerek sallarla gemilerini o zamanki Mısır'a doğru. E doğuda Hindistan'a doğru veya İran'a doğru seyahatler yapıp ticaret yapıyorlar. Onun için dünyayı biliyorlar.
Dünyada ne olmuş ne bitmiş haberleri var. Çok önemli bu bilgiler. E, bu bakımdan önce Allah tin diye ve zeytun diye bu ağaçların, bitkilerin önemini vurguluyor ve bunların yetiştiği yerlere vurgu yapıyor ve oralarda peygamberler yaşamış. Onlar ümmetleriyle beraber orada bir medeniyet inşa etmişler. İyiler olmuş, kötüler olmuş ama kötülerin sonu çok kötü. İşte Semud kavminin, Ad kavminin, Hud kavminin, Lut kavminin, ondan sonra Nuh tufanını da çok iyi biliyorlar. Nuh'un kavminin, e, Eykelilerin, e, Karun'un, Haman'ın, Firavun'un, Nemrut'un başına neler geldiğini bildikleri için onlara Kur'an'da sık sık vurgu yapılır sevgili gençler. Şimdi burada da e, incirin yetiştiği yer Kudüs'e, Kudüs'te en güzel incir Kudüs'te yetişiyor. Hurma da öyle. Hurma başka yerde vurguluyor. Ve zeytun de e, Sina Yarımadası, Mısır, Suriye, e, Ürdün, o taraf, o arazilerde yetişiyor. İşte buralar hep peygamberlerin daha önce yüz yirmi dört bin peygamberin genelde çoğunun oralarda yaşadığı mıntıkalardır. Tine yemin olsun, zeytine yemin olsun veya bunların yetiştiği yere yemin olsun. Hemen arkasından bunların yetiştiği yerleri de dile getiriyor. Tur-i Sina, Hazreti Musa'ya peygamberlik verilen, vahiy gelen dağın adıdır. Sina'da bir dağdır. Hemen arkasından وَهَذَا الْبَلَدِ emin diye Mekke'ye geliyor sıra. Bu emin beldeye de yemin olsun diyor Allah. Evet. Bakın öbür taraflar var. Oralarda o insanlar yaşadı, yaşıyorlar. Ama ey Mekkeliler, siz de emin bir beldede yaşıyorsunuz. Niye be- beldetül emin dendi? Çünkü Allahu Teala e, Kabe'yi orada meleklere önce temelini yaptırdı, inşa ettirdi. Sonra İbrahim Peygamber oğlu İsmail'le bina yükselttiler. İbrahim Peygamber e, oradan insanları hacca davet etti ve oranın etrafı haram sayıldı. Harem de diyebiliyoruz. Yani orada bitkisini koparmak, av hayvanını avlamak, e, içerisinde münakaşa etmek, insanları öldürmek, e, insanlara zarar vermek haramdır, yasaktır. Orada günah işlenmez. İşte bu mikat mahalli dediğimiz mıntıkanın içerisi Kabe ve çok geniş bir alan olan Arabistan epeyce bir kısmı haram mevkidir. Evet.
Araplar bunu biliyor. Onun için emin bir beldede yaşama imkanı verdi Allah size ey Mekkeliler. Kabe'nin hatırına. Ve şimdi Hazreti Muhammed'i size peygamber gönderdi. İşte ona Kur'an'ı indiriyor. Aklınızı başınıza alın. Bakın bu peygambere uyun, itaat edin. Öbür peygamberlerin ümmetleri itaat etmedi, helak oldular. Battılar yerin dibine. Lut kavmi göçtü gitti yerin dibine. Bugün dünyanın en toprak üzerindeki derin mıntıkası Lut Gölü'nün olduğu yerdir. O suyun içinde biz gittik. Ee, Beyza kızım da gitti annesiyle. O sudan şöyle bir damla almış ağzına, zehir mi zehir su. Yani <laughs> öyle deniz suyu, göl suyu, tatlı su falan değil, deniz suyu da değil, acı su da değil. Çok iğrenç bir su. Uzatmayalım, bu ibret için tutuluyor. İşte ey Mekkeliler, siz emin bir beldenin insanları olarak burada yaşıyorsunuz. Şunu bilin ki aslında lekad halaknel insane fi ahseni takvim. Şüphesiz ki Allah insanı ahseni takvim üzere yarattı. En güzel kıvamda yarattı. Hatta bir hadis-i şerifte aynen şöyle geçiyor. Allah insanları kendi suretinde yarattı. Aynen böyle bir hadis-i şerif var. Yani Allah'ın başı, vücudu, elleri, ayakları işte çok farklı tabii, insanınkine benzemez. Ama insanoğlunu Adem'i topraktan cennette yarattı. Havva'yı da aynı şekilde topraktan cennette yarattı. Kendi suretini, bir şeklini, bir özetini neyse onlara benzet. Onları benzetti kendisine diyor. Bir de e, biliyorsunuz Peygamberin buyurdu ki doğan herkes İslam fıtratı üzere doğar. Bu fark etmez. Mecusi'nin çocuğu, putperestin çocuğu, Yahudinin çocuğu, Hristiyanın çocuğu, Müslümanın çocuğu, komünistin çocuğu, ateistin çocuğu. O önemli değil. O çocuk Müslüman olarak doğmuştur. Tertemizdir. Onun için hangi çocuk olursa olsun yeni doğduğu zaman birkaç ay içinde şöyle kokun, mis kokar. O kadar güzel kokar. Tertemiz çünkü günahsız. Daha sonra onu anne babası, çevresi, aldığı eğitim kendine benzetir. Bu artık Yahudi olur, Hristiyan olur, Mecusi olur veya Müslüman olur. Biz Allah'a şükredelim ki hamdolsun anne babadan, yani Müslüman anne babadan doğduk. Ezan sesi duyarak büyüdük. Ben hoca çocuğuyum, camide büyüdüm diyebilirim. Evimizde namaz kılınır, camiye giderim, namaz kılınır, oruç tutulur, dua edilir.
Eller yıkanır, günah biliriz, haram biliriz. Böyle bir e, hayat yaşayarak büyüdük ve bugüne altmış üç altmış dört yaşıma geldim. Bu büyük bir nimet. Ancak bu nimeti bulamayan, bilemeyen insanlara bizim, biz Müslümanların önce örnek olarak sonra da bilgimizle onları ikna ederek, teşvik ederek İslam'ı öğretmemiz lazım. Onların da mümin Müslüman olması, yaratılışlarına uygun şekilde tertemiz bir hayat sürüp öylece ahirete göçmelerini temin etmemiz lazım. Bu bizim vazifemiz. Önce peygamberlerin, sonra bütün müminlerin vazifesidir sevgili gençler. İşte bunu anlatıyor Allah. Şüphesiz ki biz insanı en güzel şekilde yarattık. Hiçbir varlık insan kadar güzel değilmiş Allah'a. En güzel varlık Allah'a sevimli gelen var insanmış. Başta peygamberimiz, peygamberler olmak üzere alimler, salihler, veliler, her şehitler. Şehitlerin kanı Allah için çok e, Mevla'nın hoşlandığı bir şey. Bizim bayrağımız da şehitlerin kanından biliyorsun. Gökteki ay yıldız iz düşümü şehitlerin kanının renginden almış. Dünyanın en güzel bayrağıdır bizim bayrağımız. Şimdi şehitler e, hakkında şöyle bir kısa bilgi. Herkes öldükten sonra melekler sorar ve tekrar dünyaya gelmek ister misin deyince hayır, dünyaya dönmek istemem dermiş. Herkes bunu söylermiş. Ama şehitlere de aynı soru sorulunca şehitler evet ben dünyaya dönmek isterim. Hatta bir kere değil on kere dönmek isterim. Niye? Çünkü o şehit olurken ki o hazzı, o tadı, o lezzeti tekrar yaşamak isterim dermiş. Onun için şehitleri Allah Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde ölüler demeyin. Çünkü onlar ölü değil. Fakat siz bilmezsiniz, onlar canlıdır. Uzatmayalım. Evet değerli gençler, Allah bizi ahseni takvim üzere yaratmış. Sonra hem Mekke'nin müşriklerine söylüyor, hem herkese söylüyor. Müminlere de söylüyor. Hepimiz. Sümme radednâhu esfele sâfil. Sonra o eğer hayatı başaramadı, beceremedi, emirleri tutup yasaklara riayet edemediyse, yaratılışına uygun hayat sürdüremediyse biz onu aşağıların en aşağısına atarız diyor, iteriz diyor. Esfel-i safilin cehennemin dibi demektir gençler. Ama herkes oraya gitmez. Başaranlara gelince, becerenlere gelince, ömür boyu Allah için e, ilme, irfana, ibadete, güzel ahlaka, doğruluğa, dürüstlüğe, adalete, zarafete, sevgiyle her şeye bakmaya, ibretle bak, zikre, şükre, helal kazanca, hayırlı işlerle uğraşmak suretiyle e, gündelik işlerine e, dikkat eden insanların hali şimdi anlatıyor. İllellezîne âmenû, ancak iman edenler öyle değildir. Ve amilus salihat, işte saymaya çalıştığım Kur'an'da ve sünnette beyan edilen hayırlı işleri yapanlar öyle değildir. Ne olur onlar? Felehum ecrun gayru memnun. Onlar için sayamayacakları, hesap edemedikleri, yani hiç akıllarından bile geçmeyecek çok büyük mükafatlar verilecek. Çünkü Allah mükafatı çok seviyor. Müslümanları, müminleri çok seviyor sevgili gençler. Evet. Allah çok seviyor. Bir iyilik yapana en az on yapmış gibi yazdırıyor, biliyor musunuz sağdakini? Öyle değerlendiriyor. En az. Bu samimiyetimize, ihlasımıza, iyi niyetimize göre yedi yüz kat ve daha fazlasında da çıkıyor. Ama bir kötülük yapana buradaki melek bir kötülüğe bir günah yazdırıyor. Onun karşılığını vereceğini. Bu ayet-i kerimede de men câe bil hasenet felehu aşru emsaliha ayetinde kim bir iyilikle gelirse ona en az on misli iyilik yapmış gibi kabul ederek mükafatlandırılır ayeti bunu anlatıyor. Şimdi geldik diğer ayet-i kerime. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ. Ey müşrikler, ey ahmaklar. Şimdi hadi bakalım yalanlayın bakın. Siz bu peygamberi yalanlayın bakalım. Bu ayetleri hadi yok sayın bakalım. Allah'ı inkar etmeye devam edin. Bu putlara tapın bakalım. Bundan ne fayda göreceksiniz? Hiçbir fayda görmeyeceksiniz. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e, hakkında e, şüphesiz ki seni yalanlamaları, e, kıyamet gününü de yalanlamaları, öldükten sonrayı yok saymaları, ahireti kabul etmemeleri onlar için çok felaket bir sonuç ortaya çıkaracaktır. Eleysallahu bi ahkemil hakimin, hakimlerin en büyüğü, en dürüstü, en adaletlisi Allah değil midir? Eyvallah. Allah'tır. Şimdi bunu, bu sureyi okuduktan sonra Eleysallahu bi ahkemil hakimin dedikten sonra bela denmesi bir sünnettir. Evet ya Rabbi. Doğrudur ya Rabbi demek. Belanın manası bu.
En büyük hakim, en adaletli hakim odur. Diyor ki Allahu Teala bir Zilzal suresinin sonunda femen ya'mel miskale zerratin hayran. Kim zerre kadar da olsa iyilik yaptıysa karşılığını görecek. Nasıl? Fazlasıyla. Ve men ya'mel miskale zerratin şerran. Kim zerre kadar da olsa kötülük yap, onun da karşılığını görecek. Her şeyin değeri var. Her sözümüzün, her gülüşümüzün, her öfkemizin, her kötü niyet veya iyi niyetimizin, yaptığımız hayırlı işlerin, davranışların değeri var, kıymeti var. Hiçbir şey küçümsenmemeli. Ne günahı küçümseyelim, hemen tevbe edelim, pişman olalım, affını isteyelim, iyiliğe hemen koşalım. Ne de iyiliği küçük görelim, devam edelim, çoğaltalım. Ah, o bize faydalı. Bu sureyi böyle anlamış olduk diye düşünüyorum. Fazla da uzatmak istemiyorum. Evet.